Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma yeniden hoş geldiniz. İki çocuk babası olan Berdan Mardini'den geçen yıl boşandığı eşi Fatoş Yeliller hakkında şok sözler. Çocuklarım da her şeyi biliyor. Böyle bir kadına evlatlarımı nasıl göstereyim? Zaten annelerini her gördüklerinde travma yaşıyorlar. Bu konuyla ilgili pedagog raporum da var. Aşk evliliği değildi. Çocuk sahibi olmak istiyordum. İyi bir ailenin kızı diye düşünerek bu kararı almıştım. Şimdi anlıyorum ki mühim olan iyi bir insan olmaktır. Namus kalpte, ruhta ve vicdandadır. Hangi erkeğin aklına karısının aldattığı gelir ki? Hele anne olan bir kadının. Kafasına peruklar takıp gece kulüplerinde gezeceğini hiç düşünmezdim. 10 yıl evli kaldım, meğer 9 yılı aldatılmışım. Çocuklarımla tatile gidiyorum diyor ama otelde bir odada evlatlarımı tek başına bırakıp yan odada başka adamlarla buluşmuş. Her şey belgeli. Her doğuran anne değildir. Zevkinin peşine düşen insandan anne olmaz. Evde dolmalar, börekler yapıp sevgililerine götürmüş açıklamasında bulundu Berdan Mardini. İzlediğiniz için teşekkürler. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.